Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. El sallayın çocuklar, merhaba deyin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sayılar. Kim kazanırsa ona şeker var.
Şu an konumuzun onunla alakası yok ama bugünkü
Sayılar seyirciler. Biz video çekiyoruz bugün.
Evet, bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz gibi dağılmış olan oyuncakları ve odamızı toparlayacağız.
Yarış yapıyoruz. Kim kazanırsa ona şeker vardır arkadaşlar.
Herkes ilgi alandaki oyuncakları toparlayacak ve fırça yemeden dağılacağız.
Arkadaşlar bu benim bebeğim ama.
Evet, evet, bebekler Zeynep'in, arabalar Melikşah'ın. Şimdi toplamaya başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? O zaman başlayalım.
Evet. Tamam.
Şimdi ben kutuyu getiriyorum. Bu oyuncakları topluyoruz. Kamyonumuzu düzeltiyoruz.
Aa, file. Fil, fil, fil.
Evet. Şimdi küçük oyuncakları bu kutuya dolduruyoruz, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi başlayalım. Yavaş. Arabalar değil. Yavaş yavaş.
Tamam.
Bu parçaları da koyalım. Oo, bir sürü de oyuncak varmış ya. Bunu da koymayalım. Yine zorumuz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi. En çok kim dolduracak bakalım. Bunu da mı buraya koyalım? Koyalım. Aa. Öten panda.
Onu koyma.
Bunları da alıyorum. Hemen alıyorum, hemen alıyorum.
Baba onu koyma.
Tamam. Sen şimdi bebeklerini al. Nereye diziyordun bebeklerini?
Bebeklerimi poşete.
Tamam, bebekleri ayıralım böyle.
At. At. Ben.
Hemen devam ediyoruz.
Ya.
Evet, evet, burada da bir sürü oyuncak varmış. Bunu da attım içeriye.
Neyse bunları.
Hem oynuyoruz hem düzeltiyoruz. Bu yelek kimindi?
Mamuşu.
Mamuş'un mu?
Mam. Oyma. O yok.
Tamam.
Bu değilmiş.
Mamuş'un yeleğini giydireyim ben siz topluyorken. Hadi. Küçük parçalar kutuya.
Hayır. O nerede? Melek ya o atılmıyor.
Evet.
Bu da atılmıyor. Bebekle atılmıyor. Bu da atılmıyor.
Evet, şu an giydirdim.
Nasıl yaptın?
Havalar da biraz serin ama bence idare eder.
Arabalar değil oyuncak.
Nasıl olmuş arkadaşlar, yorumlara yazın.
Yorumları yazın.
Beğenmiş mi? Yeşil güzel olmuş mu acaba? Yakışmış mı?
Bence yakışmış değil.
Bunu şöyle camın önüne oturtturalım.
Yakışmış. Yakışmış.
Maymunlar yüksekleri sever.
Evet.
Evet, doldurmaya devam ediyoruz.
Bebek koyulmaz baba.
<laughs> Bu elbise kimin?
Ee, bize almışıyor ya.
Onun muydu bu da?
Evet.
Neyse, bir daha söküp giyindireyim ben o zaman. Hemen maymuşu giydiriyorken siz küçük parçaları doldurmaya devam edin. Bak e, mutfağımız dağılmış. Mutfağı toparlayalım. Hemen. Hemen çabuk ben giydiriyorum.
Bunlar bebekleri. Koy. Ee, bunları mutfağıma dizebilirim. Tamam, ben koy. Ya bu yastık.
Ben şu an şu an üstünü giydirdim.
Sana bak. Bu da olur.
Artık üşümeyecek.
Bu da olur.
Yeleğini de giydirelim. Sırtı da rüzgar almasın.
Arkadaşlar az kaldı, yoruma yazsın hangi videoyu yapalım diye. Yorumları yazın.
Evet, evet. Bir sonraki videomuzda hangisi olsun?
Evet. Hangi yorumunuzu yapın?
Hangisi videoyu açalım, yorumlara yazsın.
Yorumlara yazın, yorumlara yazın.
Yazın.
Evet.
Yazın.
Evet.
Anam bu motormuş.
Böyle semazen gibi oldu biraz ama olsun.
Anam. Aha çiçek.
Artık üşümeyecek. Şöyle kenara koyuyoruz.
Aha bebek görüp gidiyor.
Devam ediyoruz. Bu kutu tamam mı arkadaşlar? Bu kutu tamam mı?
Tamam değil.
Hayır, orada evet küçükler var. Küçük parçalar var. Onları da koyalım. Bu patikleri şöyle alalım.
Bu benim patiklerim.
Tamam.
Bu var.
Evet, şimdi bu topları şöyle kenarıya atıyoruz.
Bu. Bu sığmaz sığmaz.
Kapağımız burada. Bu topu da salladım böyle. Ee,
Arkadaşlar kim kazandı yorumlara yazın.
şöyle bunu da
Kırmızı takımı mavi takımı sarı takım.
güzelce buraya koyduk. Şu balonumuzu da şöyle aracımızın üzerine çekelim.
Şimdi bunları da toplayacağız, yapacağız yani benim gerçek
Tamam.
Wow, çok güzel oyuncak.
toplarım.
Tamam. Daha başka küçük parçalarımız var mı Zeynep?
Neyse koyalım. Toplayacağız şimdi, topluyoruz. Yok.
Tamam. Toplamaya devam.
Hayır baba, bunları toplamayalım.
Ha.
Bunlar benim.
Tamam. Bunlar ne peki?
Onlar mutfaklarımı diyeceğim.
Ha, mutfak bezi. Tamam.
Mutfak.
Mutfağına diz o zaman. Şimdi bunu şöyle arabaya oturttursak nasıl olur?
Doldurmam olur. Olur, iyi fikir.
Şunu da şöyle yapsak.
Anlamıyorum. Orada kalıyorum. Da araba, çok iyi
Tamam. Bu da tamam.
Araba
Bu çanta
olacak.
gerçekten seviyorum.
kimin?
Benim.
Tamam. Çantanı al. Bu motor.
Çok.
Motorun ayağı nerede?
Melik.
Ayağı yok.
Kırıldı, kırıldı.
E nasıl duracak bu?
Bu da kar.
İşte böyle.
O zaman o zaman kamyonun içerisine arabalarımızı da dizelim.
Bayağı arabamda ben oynayacağım.
Ama buraya dizelim, oynayacaksın.
Da ben.
Sen oynayacaksın. Bir arabamız var. Bunu da kamyonumuzun içine diziyoruz. Bu bebeği alır mısın lütfen?
Bu bebek benim değil.
Bebeklere bebek veriyorum. Evet, bunları
Aha motor da var.
Baba yorulmuyor.
Anam.
şimdi
Bunu koymadım bana abi.
Bu da abi.
hayır, bu olmaz zaten.
Bu da abi.
Bunu da istersen kamyonun bagajına koy oğlum.
Bu da benim.
Borsayı. Evet, şimdi şurada bir mutfağımız var.
Arkadaşlar çok oyuncağımız var.
Hemen mutfağı düzenliyoruz.
Ben düzeltirim baba.
Beraber. Evet, şimdi dağılmış olan mutfağımız.
Ben mutfağımı düzelteyim baba, sen onları.
Hemen düzelteceğiz. Tamam, beraber düzeltelim kızım.
Mutfağımı koyacağım ben bunlara.
Evet. Şöyle tabağımızı koyduk.
Mutfağımın örtüsü var.
Ben sevmek.
Burada pizzamızdan bir dilimi yemiş. Kim yemiş? Kimse yememiş. Tabii ki de burada.
Ben yemedim.
Pizzamızı tamamladım.
Evimde yemedim ki hiç ya.
One, two, three, four, beş, altı, yedi,
Şöyle. Ekmek yok.
Ay.
Sepetimiz boş.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on sekiz, on dokuz, on bitti.
On. Aferin. Böyle soslarımızı diziyoruz. Mesut solduruyor.
Tuzlarımız oraya değil buraya.
Ha, tamam.
Buraya koyalım.
Çok pardon. Tamam. Bir üzüm salkımımız var.
Bu üzüm buraya, buraya koyuluyor.
Bir tane havucumuz var.
Bunlar buraya koyuluyor.
Tamam.
Burası ısıtıcımız.
Efsane araba.
Tamam. Ee, muzumuz var. Sosis var.
Sosis.
Muzumuzu şöyle koyduk.
Bu da, bu da pizzamız.
Sosisimizi de buraya koyduk. Pizzamızı koyalım.
Da şuraya.
Şunu da şöyle koyalım.
Aha araba.
Mutfağımızın bir parçası.
Araba var.
Bu da buraya.
Arabamı kaçtım.
Ütümüz var. Ütümüzü masanın üzerine koyalım böyle.
Bu da süpürge.
Tamam. Bu neydi?
Bu Melişan ışığı.
Melikşah'ın ışığı. Evet.
Spiderman.
Böyle ışığımız.
Böyle.
Bunu da hemen kutuya atıyoruz. Bu da
Arkadaşlar çok benim mutfağım var.
bu nasıl?
O benim, o benim.
Çok güzel.
O da Zeynep'in.
El vantilatörü. Bu Zeynep'in. Zeynep'e veriyoruz. Tamam mı?
Ha, teşekkür ederim.
Ee, ne kaldı? Bu şapka. Şapka kimin? Şapka bu kel kafalınındı galiba şapka.
Evet, bebeğim.
Evet.
Kafası kel. Fil var.
Bu da benim.
Fili nereye koyuyoruz?
Benim.
Tamam.
Daha kırıl dolabını.
Tamam. Şöyle fili de şöyle koyalım. Kaysın. Bunu da koyduk.
Kaysın, kaysın.
Tamam.
Woohoo!
Şöyle küçük oyuncaklar. Bir dondurma var ya. Dondurma kimindi?
Dondurma bu benim.
O zaman lütfen.
Buraya koyuyor.
Şöyle koyduk. Terlikleri düzeltelim.
Efsane arabam var.
Kapağı atıyoruz.
Efsane.
Biraz fazla kapkacağımız var. Bunları da şöyle koyar mıyız?
Hayır oraya onlar değil buraya koyuluyor.
Şöyle tabak. Şunları da alıyoruz. Bir kavanozumuz var. Onu da vereyim mi? Kavanoz mudur artık ne olduğunu bilemedim.
O da Zeynep'in.
Şöyle mutfağımıza bunu da koyalım.
Zeynep, buyur.
Bu da buraya.
Buyur Zeynep.
Telefon.
Teşekkür ederim.
Telefonu da koyduk. Küçük eşyaları koyduk. Bir tava var.
Hayır.
Hayır ama benim.
Tava. Tava. Tava ister misin? Tamam, al tavayı.
Amerika ona onu da. Hayır bunlar mutfak eşyaları baba, bunları atmayacak.
Ha. Ha, bilemedim, kusura bakma.
Evet. Bu da abi açamazsın baba. Bu da.
Tamam. Tamam Barbie.
Sevgili seyirciler, az kaldı.
Abinin.
Hemen bitirmesi
Evet, bitmek üzere.
Açmayacaksın baba onu.
gerekiyor.
Tamam. Tamam kızım.
Hadi çabuk olun. Ha, ha.
Barbie'ler
Başka var mı?
Telefon Dede ben
burada. Yok, hayır kızım, yok galiba bunlardan başka.
Başka.
tonton dede
Şu elbiseyi de koyayım mı?
Ha şu, şu benim o onun.
deme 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 işte de
Tamam.
Bu elbiseyi koyma.
tıdı dida dista tısta
Onu. Bunu ya, bunu koyma.
Tamam kızım.
dı
Tamam. Bunu bu, bu dursun, burada dursun, tamam mı?
Tamam.
Şu arabayı koyar mısın dolabına?
O araba
Barbie'lerim.
Tamam.
Aha!
Tamam ha, bu araba da Barbie'lerin.
Güzel oldu.
O zaman dolduralım şöyle.
Şunu da koyalım. Onu da böyle yanaştıralım. Barbie'leri de böyle dikelim.
Efsane oldu maymun.
Hadi Melikşah, hadi Melikşah ama hiç
Maymun.
Bu da annesi.
yardım etmiyorsun. Böyle
Çantası düştü.
Ama Zeynep toplamamızı izin vermiyor.
tamam takarız. Hayır, Zeynep sadece oyuncaklarını istiyor. Oyuncaklarını da verdik. Artık bitmek üzere. Bir sürü de oyuncak varmış ya. Halen daha oyuncak istiyorsunuz. Bunları da dizelim.
Zaten var ki.
Olur.
Şöyle vereyim.
Bunlar buraya.
İstemiyorum.
Ve kapanışı yapacağız arkadaşlar. Biraz daha seri olalım. Hadi bakalım. Böyle oyuncaklarımız tamam. Şu şekilde Zeynep'in Barbie'leri.
Biraz daha top.
Burada kay-, karışık oyuncaklarımız. Zeynep şu an mutfağını düzenleme yapıyor. Melikşah da araçlarıyla ilgilendi. Aracını büyük kamyonun dorsesine dizdi. Çok bir şey kalmadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuncaklarımızın hepsi burada. Acaba ne kaldı? Ne yapıyoruz?
Mutfağı yapıyoruz.
Mutfağı yapıyoruz. Mutfağı yapıyor. Sen arabanı düzeltiyorsun.
Yapıyor. Evet.
O zaman şimdi şu ekmek sepetini de şöyle koyduğumuz zaman
Evet. Evet. Oraya yok.
kapanışı yapabiliriz diye umuyorum.
O buraya.
Arkadaşlar böyle gelin. Melikşah, Zeynep, Melikşah, Zeynep gelin böyle.
Da benim de.
Kapanışı yapacağız. Melikşah gelir misin? Gel Melikşah.
Ne bileyim.
Gel Melikşah.
Geldim.
Şimdi sen de kalk ayağa Zeynep. Arkadaşlara el sallayacağız. Mesajınız varsa arkadaşlara iletin.
İyi
İlet.
İyilet. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Kanalımıza
Kanalımıza abone olun.
like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Arada sufle veriyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah'a emanet.
Serin kalın, esen kalın.
Hoşçakalın.
Üfleyelim.